Nedim'in sözlerine ama dedi diyerek.
Şöyle, şimdi Murat Bey de söyledi, Nedim Bey de söyledi. Yani tabii ki devletin bu tip vaktiyle 80'li yıllarda başka nedenlerle bir takım çaresizliklerden ötürü <clears throat> özellikle Asala konusunda bu tip şeylerin olduğu söyleniyor. Bunlar devletin milli sırlarıdır vesaire. Bunları geçiyorum. Fakat yakın...
Hakan Bey, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Türkiye'nin hafızasına bu biraz çarpık oturtuluyor. Bunu yapan, bakın Asala terör örgütü 70'li yıllarda başlıyor suikastlerine, şehit ediyor diplomatlarımızı. Ama bu çaresiz dediğiniz dönem yine bir gayrimeşru siyasetin yapıldığı askeri darbe döneminde o karar alınıyor.
O doğrudur. O da ayrı. Tamam.
Yani devletin, tabii yani bu Türkiye'ye mal edilemez, darbecilere mal edilebilecek bir yöntem bu.
Yani olmamalıydı diyor. Ama çaresizlik dediğimde şu. Hayır, devletin resmi yapabileceği bir şey değildi anlamında söylemek istedim. Çünkü bir takım müdahaleleri Türkiye değil de illegal olursa ancak çözebiliyordun. Öyle bir atmosfer oluşmuştu. Adam Paris'te mesela kuyumcu, herif Asala'nın gizli finansörü örneğin. Nasıl yapacaksın? Devlet olarak çözüm bulamıyorsun. Bütün Fransa, İngiltere o sırada Asala'yı çaktırmadan destekliyorlar. Bütün dünya, Hollanda filan.
Onun bir sürü yöntemi, yani devletinizin gücünü, diplomatınızı 2 ise koruması 4, 4 ise 8'e çıkarıp etrafını çelik duvarlarla öremiyorsanız o devletinizin zafiyetidir.
Neyse, bu ayrı bir konu.
Yani ne olursa olsun oturup da gayri meşru ilişkileri olan bir takım örgütlere karşı, terör örgütlerine karşı bu şekilde mücadele yöntemi daha sonra ne oldu? Bak bugün Türkiye'yi bu tartışmalar haline getirdi. Türkiye'de mafya veya yeraltı dünyası muteber bir şey nesneymiş gibi ortada tartışılıyor ve bu şöyle bir şey.
Anladım ama
En kötüsü 40 yıldan beri bugün 40 yaşında olan, o gün doğmuş olanlar için bile özenti meselesi haline geliyor.
yok, oralar tamam.
Geldi tabii.
Ama onu mesela CIA vaktiyle kendi resmi adamlarıyla yapardı o tip işleri.
Tabii.
Ama şimdi o uygun mu bulunuyor?
Tabii o zamanki devleti Amerika yönettiği için istihbaratınız da CIA'nin güdümündeydi.
Kendilerini bile eleştiriyor.
Siz hiçbir şey yapamazdınız.
Ha.
Devletiniz kendi diplomatınızı koruyamayacak acizlikteydiniz. Askeri yönetim dahil olmak üzere o dönemlerdeki sizin MİT'inizi Amerikan istihbaratı yönetiyordu. O yüzden de size yapılacak saldırıyı önleme şansınız sıfırdı zaten.
Evet, hayır, bir de adresleri bile CIA'nin verdiği söyleniyor.
Tabii.
Neyse, bunlar eski konular. Şimdi bugün devletin yakın zamanda bu tür kişilerle veyahut da organizasyonlarla herhangi bir relasyonu olduğunu, bağlantısı olduğunu Zaten iddia ediyor Sedat Peker.
Ne tür?
Diyor ki mesela benim işte diyor, ben diyor gönderdim diyor, resmi araç verildi diyor.
Ha, kendisi gibi insan.
Ki bunu söyleyenler var. Evet. Ya şimdi muhalefetten de bazı kişiler diyorlar ya, peki buna niye resmi araç verildi, niye bilmem ne edildi. Şimdi eleştirildiği zaman diyorum bu konu bu şekilde, o zaman Sedat Peker'in iddialarının, yani ben devletle de yakındım anlamındaki o manaya çekilecek sözleri de aslında teyit edilmiş, doğrulanmış anlamına gelir. O konuda ne diyorsunuz diye sordum Murat Bey'e ve Nedim Bey'e.
İşte Murat Çelik olmaması gerekir böyle bir şey diyor. Nedim de aynı şey söylüyor.
İşte olmuş mu ki acaba?
Olmuş tabii, fotoğraflarıyla kanıtlı.
Peki.
Yazık olan şu.
Peki bu olmuşsa...
Ben şunu söylüyorum. Bakın bu konudaki düşünce tek cümlem şudur.
Hı.
Yazık ki ister Çakıcı olsun, ister Sedat Peker, ister başkaları bu devlet, bayrak, millet falan deyip de bu kavramları kirleten, kazandığı parayı, aile kavramı çok önemli onlar için.
Evet.
Kazandığı paranın haram olduğunu bile bile çoluğuna çocuğuna yediren bu mafya bozuntuları, mafyalar, alayı da mafyalar tutup bunların ağzına devleti düşürüyor bu ülkedeki siyasetçiler. Düşürmeyecekler. Bak hep bunu söylüyorum. Diyorum ki bu devlet öyle uludur, bu millet o kadar gerçekten irfan sahibidir ki bu devleti mafyanın diline düşürmeyeceksin. İşte bak sonucu bu oluyor. Bunun benzerlerini de yaşadık.
Ha. İşte ben de şunu söylüyorum. Bunlar tamam. Hakikaten de olmamalı. Dün akşam yine bir tartışmada da benzer bir şeyi Ahat Andican söyledi. Eski bakan. Makam arabası verilmiş dedi, bilmem ne dedi. Bunları dedi biz eleştiriyoruz dedi. Şimdi bu durumda kısmen onun iddiaları ya da muhalefetin söylemleri de bir bakıma o zaman cevap bekler hale geliyor.
Makam arabası verilmesi ne demek ya? Bunu anlamadım ben. Ne makam?
Öyle diyorlar. Makam arabası kullanmış diyorlar. Sedat Peker'e makam arabası verilmiş diyorlar bilmem ne. Yani kendisinin de zaten iddiası özde şu değil mi? Ben devletim için şunları yaptım, bunları yaptım demiyor mu?
Diyor.
Çıktığı kapı. Şimdi diyorum ki
Devlet için ne yapmış Sedat Peker? Hadi Çakıcı bir şeyler söyledi.
ya mesela Suriye'ye işte şunu
Neyse bir tamamlasın.
O devlet adına değil ki, o kendi ona talip oluyor.
göndermiş. İyi de o zaman da Murat Bey de diyor ki devletin onayı olmadan gönderebilir miydi diyor.
Devlet adına yaptığı bir şey yok. Devlet adına hiçbir şey yok. Devlet, tamam, bu ayrı bir şey, bağlam. Ama devlet adına hani bahsettiğiniz anlamda söylüyorum.
Siz de söylüyorsunuz.
Yaptığı ne var bilinen bir şey? Çakıcı en azından diyor ki Ermeni bilmem neye karşı şunu yaptım falan filan diyorlar.
En azından şunu söylüyor. Tamam çelik yelek gönderdim diyor, bilmem ne gönderdim diyor.
O kadar.
Şimdi devlet buna peki tamam gönder Sedat Peker dediyse O zaman onun söylemleriyle ilgili soru işaretleri otomatikman doğar.
Latif Şimşek, bu soru işaret, doğacak soru işaretlerini nasıl cevaplıyorsunuz? Yani Sedat Peker, ya kardeşim ben vaktiyle Suriye'deki Türkmenlere çelik yelek gönderdim, devlet de bana izin verdi dediğinde ne cevap veriyorsunuz siz?
Şimdi
Bunun cevabı nedir sizde? Hakan,
Yanlış mı soruyorum yani? Ben Nedim
ya
yo, doğru bir soru.
Bey de Murat Bey de bunu eleştirdiler.
aslında katılıyorum.
Ben sizin sorduğunuz soruyu soruyorum.
Yani şöyle bir açıdan katılıyorum hem Nedim Şener'e hem Hakan Bayrakçı'nın söylediklerine. Devlet kesinlikle Peker'den böyle bir şeyi kabul etmemeliydi. Yani onun vereceği 300-500 bin liralık, 5 milyon liralık, 5 milyon dolarlık yardımı almamalıydı. Ama bir de şöyle bakabiliriz. Tabii Sedat Peker işte girmiş cezaevine, yatmış, çıkmış. Sonuçta ticaretle, o dönemde ticaretle uğraşan bir iş adamı kimliğini kullanıyor. Yani bir iş adamı kimliğiyle eğer devlet bunu kabul etmişse bir iş adamı kimliğiyle kabul etmiştir. O mafya olduğu için, suç örgütü lideri olduğu için değil. Ama keşke hiç olmasaydı tabii ki. Türkiye biraz önce kim söyledi bilmiyorum ama hatırlamıyorum. Milli İstihbarat Teşkilatı'nı da Genelkurmay'ı da Amerika yönetiyordu ve Amerika Türkiye'yi yönetirken siyasetçinin kim olduğu Amerikan umurunda değildi. Yani iktidarda hangi parti var çok önemli değildi. Genelkurmay Başkanı kim? Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı kim? Genelkurmay kimin etkisinde? Bu önemliydi ve onlar üzerinden yönetiyordu Türkiye'yi. Şimdi 2003'teki 1 Mart tezkeresinden sonra Amerika bir şok oldu böyle. Ha dedi ya artık dedi burada Türkiye'de işler değişecek anlaşılan. Çünkü mecliste reddedilmesini aklından hayalinden geçirmiyordu Amerika 1 Mart tezkeresinin. Ve sonrasındaki gelişmeler de tabii Amerika'yı Türkiye'nin dışında bir partner aramaya yöneltti bölgede ve işte kim geldiyse önüne kullanabileceği bölgedeki çıkarları için onları kullandı. PYD'yi kullandı, PKK'yı kullandı, onu kullandı, bunu kullandı. Yani şimdi de Sedat Peker'in söyledikleri İsrail'in ve Amerika'nın bölgedeki çıkarlarıyla ilgili Türkiye'nin elinin zayıflatılmasına dönük hamleler. Başka bir şey değil. Ama katılıyorum. Keşke gerçekten Türkiye Sedat Peker'in bu yardımını, Suriye'ye yardımını hiç kabul etmeseydi. Başka gönderebilecek yüzlerce aslan iş adamı vardı. Onların gönderdiklerini alabilirdi. Ve onların da çıkıp bir sorunda biz buraya bunu gönderdik, şunu gönderdik diyeceklerini zannetmiyorum.
Ama işte çıktı Sedat Peker, ben bunu gönderdim dedi ve hem de Türkiye'yi bir terör örgütüne silah yardımı yapmak gibi bir suçlamayla yüz yüze bıraktı. Doğru olduğu için demiyorum bunu. Tabii ki doğru değil. Türkiye El Nusra'ya niye silah göndersin? Ama işte sonuç bu.
Murat Çelik.
Şimdi bu işin her aşamasında daha da çetrefil bir hal alacağı gözüküyor. Demin Hakan Bayrakçı da söyledi hani büyüyecek galiba diye. Şöyle, Ahmet Davutoğlu bu akşam bir canlı yayındaydı. Bu konuları konuşurken bir SADAT vurgusu yapıyor Davutoğlu. Sedat Peker de o yayın üzerine Davutoğlu'nun söylediği şöyle: benim başbakanlığım döneminde Türkmenlere gönderildi sadece gönderilen her şey ve devletin resmi kurumları vasıtasıyla yapıldı. Burada bahsedilen Peker'in gündeme getirdiği benim dönemim değil, daha sonra SADAT üzerinden yapılan organizasyonlar gibi bir iddiası var Davutoğlu'nun. Bu iddia üzerine de Sedat Peker Twitter'dan bir mesaj yayınlıyor. Daha çetrefil hal alacak dediğimiz galiba doğru. Çünkü diyor ki, şimdi bizim konuştuğumuz noktaya da temas eden bir şey. Tabii burada şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Nedim Şener programın başında o açılışı yaparken ben de sonra söylemeye çalıştım. Bu gibi durumlar gerçekten farklı istihbarat örgütlerinin, farklı devletlerin farklı algılar yaratmak için çok kullanılmasına elverişli ortamlardır. Bu ihtiyat payını hepimizin gözetmesi gerekiyor. Kaldı ki Türkiye özelinde bu durumun bir de FETÖ zehirlemesi boyutu var. Bu ihtiyat payını da yine düşünmemiz gerekiyor. Yani bir algı oluşacaksa biz kendi algımızı bütün bu filtrelerden geçirdikten sonra oluşturmalıyız. Ama diğer taraftan da bazı gerçekler varsa o gerçekleri de bu ülkenin daha demokratik, daha güzel bir ülke olması için bazı temizlenmesi gereken noktalar varsa bunun için de bir vesileye çevirmek gerektiğini düşünüyorum. Yani bahsettiğimiz kişi işte belli bir gün geldiğinde şimdi ortalığı karıştıran bir ajan provokatör muamelesi görüyor ama birkaç sene öncesinde meydanlarda mitingler yaparken böyle alkışlanıyorsa o zaman bazı şeyleri de diğer taraftan düşünmemiz gerekiyor. Onu da göz ardı etmeyelim diye düşünüyorum. Şu tweetinde de diyor ki Sayın Davutoğlu'nun söylediği çok doğru. Videoda da söylediğim gibi benim üzerimden giden silahlar SADAT tarafından organize edildi. Genelkurmay'ın ve MİT'in bu organizasyonda bir dahilliği yoktur. Aynen yazdığı şekliyle okuyorum. Bir dahli yoktur diyor. Dahilliği yoktur şeklinde ifade etmiş. Fakat tabii burada bir başka ifade daha var. Hani ben mi bazı kelimelere fazla anlam yüklüyorum bilmiyorum ama benim üzerimden giden silahlar ifadesi var. Yani benim yolladığım değil de benim üzerimden giden, hani bunun üzerinden başka bir tartışma açılır mı? İşte bu işin tehlikesi de bu. Yani iç siyaseti ilgilendiren bazı başlıklarda yine kendi içimizde belli tartışmalar yapılabilirdi. Ama bu konu gerçekten Türkiye'yi devlet olarak, yani sadece hükümeti de demiyorum. Çünkü hükümetler nihayetinde belli dönemlerde görev yapıyorlar. Ama devlet ve devlette devamlılık diye bir kavram var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin zarar göreceği, uluslararası arenada zarar görebileceği noktalara taşınma riski de var bu noktada. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Yani şöyle, iç siyasetle ilgili, içerideki bir takım gelişmelerle ilgili söylenenler karşısında herkesin hemfikir olabilecekleri cümleler vardı. Yani ya kardeşim bu iddia sahibinin kim olduğuna bakılmaksızın incelenmelidir, araştırılmalıdır diyorduk, değil mi? Yani işte burada varsa bir usulsüzlük, bir yanlışlık, hukuk, adalet, yargı bu işin üstüne gitmelidir. Orada iş kolaydı ama şimdi bir uluslararası çapa bürününce iddia, özellikle FETÖ'cülerin üstünde çok tepindikleri bu MİT tırları meselesine de içinde bir yani tema olarak gönderme varsa bu şeyin, işte Suriye'ye ben Sadat aracılığıyla silah gönderdim, benim üzerimden gönderildi gibi bir cümle çok doğru, haklısın. Uluslararası alanda, arenada Türkiye'yi zor durumda bırakabilir. Yani işin o problemli tarafı var. Yani şu ana kadar Peker videoları ile ilgili söyleyeceğimiz cümle belliydi.
Kesinlikle.
Yani içerideki bir takım usulsüzlükler, usulsüzlük iddiaları, yozlaşma iddiaları vardı. O iddialar üzerine gidilmelidir. Tamam, eyvallah, buraya kadar her şey doğru ama iş şeye dönünce Suriye, silah falan, Nusra, Sadat denince Murat'ın da söylediği gibi Türkiye,
Şimdi bir vehamet çıkıyor Hakan Bey. Bakın. Yani bu gece burada şimdi bu konuşmalar biraz daha konunun ileri versiyonu haline geldi. Yani düne kadar konuştuklarımız belliydi. Ama şimdi bu gece hem Nedim Bey, hem Murat Bey, hem Latif Bey dinleyince sizin yorumlarda bu konuşulanları özetledi. Burada şu vehamet çıkıyor. Sıkıntı şu. Yani benim endişem şu. Şimdi bugüne kadar genel söylem neydi? Ya bir suç örgütü lideri, yani önüne gelen suç örgütü lideri ortaya çıkıp bir şey iddia ettiğinde o ülkenin yönetimi için veya İçişleri Bakanı için, ne bileyim bir mevkisi için ne derece ilgi gösterirsiniz veya Cumhurbaşkanı gereken cevabı vermiştir şeklinde bir genel kanı vardı. Ben de böyle tanımladım açıkçası hep.
Ama benim yanı sıra şu endişem vardı sizin son şu söylediğinizden hareketli. O da şuydu. Ağırlığı batılı olmak üzere, batılı ülkeler olmak üzere çoğunluğu. Ama bir kısımda Orta Doğu'daki Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Suudi Arabistan gibi, yani Türkiye'nin, mesela düşünsenize o Dubai'de ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde 70-80 tane firma var. Türklerin çalışması yasak. O kadar bizden nefret ediyor adamlar. O kadar bizi sabote ediyorlar. Şimdi ve Türkiye'nin aleyhinde ne kadar faaliyet varsa o Dubai'de, Birleşik Arap Emirlikleri'nde organize ediliyor. Amerikan menşeli olanlar da öyle. Şimdi bu kadar ülke Türkiye'nin aleyhine bir açığı çıksa, şunları bir rezil etsek, narko ülke desek, bunlar zalim desek, bunlar uyuşturucu bilmem nesi desek falan.
Nusra'ya silah gönderiyor.
Nunuz bunlar teröristlere bilmem ne yapıyor. Bunlar şunu öldürüyor, bunu kesiyor, bunu asıyor. Şimdi Türkiye'nin açığını kollayan, hele Biden'ın yaklaşımlarıyla doruğa çıkan bir ortamda böyle bir şey ortaya çıkınca, böyle hele yabancı basın, kendi ülkelerinin kontrolündeki yabancı basınlar var. Onlar hemen manşetlerini görür gibi oluyorum. İşte Türkiye falan diye. Şimdi bu kadar alesta bekleyen Türkiye düşmanları demeyeyim de Türkiye'nin aleyhine duran bu kadar ülke varken, yapı varken, burada şu konuştuklarımızda ya Sedat Peker yok bilmem şuraya yelek göndermiş devletin onayıyla. Bu ilişkiler evet yaşanmış, keşke olmasaymış şeklinde filan diye konuştuğumuz zaman, o zaman onun iddialarının bir kısmı gerçekten araştırılmaya muhtaç hale geliyor. Yani ya yargı harekete geçsin denmesi lazım bir hukuk devletinde, ya da ya bunu niye yaptınız, kim yaptı kardeşim diye sormamız lazım. O zaman hal böyle olunca hani kol kırılır yen içinde kalır. Biz birbirimizi yeriz, birbirimizi itham edebiliriz. Niye yaptın deriz. Ya keşke yapmasaydın deriz. Ama bir yandan bu ülke bir acize ortaya çıksa da bir şu MİT tırlarına niye kızıyoruz biz? Bizi dünyaya rezil ettiler diye. Veya etmek üzereydiler diye. Yani kızma olayımızın kökünde bu yatıyor. Peki şimdi benzeri bir durumun
Hayır, orada doğru değil diyor deniliyordu değil mi?
Tabii.
MİT tırlarında.
ya doğru yanlış da değilim. Maksat Türkiye'yi rezil etmek değil mi o baskınlar?
Hayır. O baskınların maksadı <clears throat> şuydu.
Hı.
Bu MİT tırlarıyla terör IŞİD'e silah götürüyor.
Tamam.
Yani 2010'un yo
Türkiye'yi rezil edecek dünyaya falan.
Ama yanlış, yalan.
öyle değil, öyle değil. 2000 hayır, Fethullahçı terör örgütü 17-25 Aralık sonrası daha doğrusu biraz öncesinde MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı tutuklamaya kalkmıştı KCK üyesi diye.
Ya yalan olsun. Evet. Tabii hatırlıyorum, evet.
17-25 Aralık oldu. Daha bütün amacını birleştirdi. 17-25 Aralık başarısız olunca 2014'ün ocağında da bu sefer MİT tırlarıyla bir yandan MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı, arkasından da Erdoğan'ı silah kaçakçılığı yapıyor terör örgütüne diye, işte Lahey Adalet Divanı diye amaç buydu.
Evet. Tamam. Ama çıktığı kapı şu: Türkiye'yi rezil etmek.
Ya aslında
Dolayısıyla diyorum ki sonuç olarak, bak lafı bir dakika bağlıyorum.
Hakan Bayrakçı aslında Hakan
Latifçiğim bir dakika bak. Bitiriyorum bir cümleyle. Sen ondan sonra söyle söyleyeceğini. Şimdi dünyada bu kadar Türkiye'nin kuyusunu kazmaya hazır ve kazmakta olan toplum veya devlet varken, organizasyon varken biz burada bu iddiaların bir kısmına keşke böyle olmasaydı dediğimiz an diyorum. Biz kendi içimizde araştırmayı sürdürmekle kalmaz bu iş. Dışarıda da manşet olur. Bilmem hepsi derler ki bak biz söylemiştik bunlar şunu yapıyor bunu yapıyor. Söylediklerinin bir kısmı legalize olmuş olur. Yani teyit edilmiş olur diyorum. Bunlar olmuş mu diyorum. Onun için soruyorum. Hangiler? Neyi soruyorum?
Şimdi burada iki boyut var. Özür dilerim herkesten. Bir tanesi ilişkiler boyutu.
şimdi bak
Benim açımdan sorunlu olan, hem ahlaken hem hukuken sorunlu olan bir ilişki biçimi ama bu benim burayla ilgili bir konumdur. İkincisi Sedat Peker'in ağzından dile getirdiği suç boyutu. Bu var mı yok mu? Dünya bununla ilgileniyor. Yani biz de burada bunu tartışıyoruz. Yani Sedat Peker mesela 2015'te 4 tır şey göndermiş. Nedir onun adı?
Malzeme.
Kamuflaj, malzeme, tır, işte askeri malzeme, böyle giyim kuşam, bot gibi.
Askeri malzeme. Silah değil ama değil mi?
Hayır. Ama diyor ki bunların içinde diyor şey var.
Hı.
Sadat diyor şey gönderdi.
Silah koydu diyor.
Sadat da diyor ki Sedat Peker'in Suriye'ye gönderdiği silahlarla bizim ilgimiz yok diyor. Bak o da açıklamasında diyor ki bizim Sedat Peker'in gönderdiği silahlarla bir ilgimiz yok diyor.
Silah mı diyor yoksa
Silah diyor. O da bunu söylüyor. Yani Sedat Peker'in silah gönderdiğini iddia ediyor bu sefer.
Ha.
Ama bu Türkmenler diyor ki bize gelen silah değildi. Şeydi. Dolayısıyla ortada ispatlanması son derece bir iddia, güç bir iddia var. Böyle olmuş olabilir. Belki bir şekilde tanıkları ortaya çıkabilir. Belki belgesi vardır. Belki bir yerden faturası vardır. Belki gayri resmidir. Bir tanık çıkar ortaya, bir şey anlatır.
Ama dünyaya malzemeyi vermiş oluruz o zaman diyorum.
ne yapacağız?
Zaten şöyle bakın.
Yani ne yapacaksınız?
Bu mesele şu.
önemli olan Hakan Bayrakçı, önemli olan burada şey değil.
Mesele şu. Zaten böyle bir
Nedim Şener. Önemli olan burada Peker'in Suriye'ye teçhizat göndermesi, yardım göndermesi çok önemli değil bence. Yani gönderilebilir. Sonuçta eğer bunun yasal bir hukuki bir sorumluluğu varsa incelenir falan filan. Niye bu yardımı kim kabul etti, etmeseydi falan diye. Ama bu çerçevede Sedat Peker'in o araçların içinde El Nusra'ya Türkiye'nin silah gönderdiğini iddia etmesi çok vahim. Yoksa tamam ben de katılıyorum, yani keşke hiç kabul edilmeseydi o yardımlar. 3 tır 4 tır kamuflaj malzemesi çok büyük bir şey değil. Ama sonuçta çok da önemli değil. Yani göndermiş de olabilir.
Peki bir şey söyleyeceğim. Latif,
Ama o